Astronot kardeşlik, bana ne yapacaksın? Neden beni uzaya çıkardın?
Bilmiyorum ulan Suri. Sanırım seni uzaya fırlatacağız.
Hayamına. Yine mi uzaya fırlatıyorsunuz?
Evet. Türkiye'de işlediğin suçlardan dolayı tekrar uzaya fırlatılıyorsun. Hem de bu kez Adama Çakan adlı uzaylı yaratığının yanına atacağız seni.
Baba bu kez yara yedik. Doğruyu kabullenmek gerekirse, adama çakan bana da çakar.
Oğlum, adama çakan sana hayli hayli çakar.
Keşke sana da çaksa lan.
Nasıl çaktım ama?
Haydi görüşürüz astronot kardeş. Harbiden iyi çaktın. Merhaba uzaylı kardeş.
Sana da merhaba dünyalı. Sanırım uzaya nargile içmeye geldin.
Yok be uzaylı kardeş. Nargileyi sadece Türkiye'de içebiliriz. AK Parti sağ olsun, mültecilere bakıyor.
Ulan gerizekalı, niye geldin o zaman?
Yeni gelen hükümet beni uzaya fırlattı. Sen bana bakarsın değil mi?
Hey amına. Sana dünyada bakamamışlar. Ben nasıl bakayım ulan Orolospolu?
Peki adama çakan kardeş. Görüşürüz o zaman.
Yayına hoş geldiniz efendim. Bugün yeni gelen hükümetin ardından ikinci mülteci de uzaya fırlatıldı. Hedef ise üç milyon mülteciyi. İşte arkamdaki ekranda gördüğünüz şahıs, o şu anda uzayın derinliklerinde ve güvenli koridora sahip. Bugünlük yayının sonuna geldik. Gelecek yayınlar için lütfen kanalımıza abone olun. Yakında abonelere özel çekiliş yapılacak. Takipte kalın, esen kalın.